Türk'ü ezerim diyen tarihe baksın, Türk yiğidi ezilmez. Bunu tarihler bir daha yazsın. Çanakkale geçilmez.
Ey tarihin en büyük şehadet destanını yazanlar!
Ey şerefin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayanlar! Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar! Ey er oğlu er, yiğit oğlu yiğitler!
Ey kahramanca dövüşüp can veren, kan verenler!
Ey adsız, sansız, isimsiz, toprağın karalarını gülistan edenler! Ey çağın en büyük kahramanları! Selam binlerce kez, selam size!
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi de Reyyan Aydar'ı Akıncılar adlı şiirini okumak için buraya davet ediyorum.
Akıncılar. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Haykırdı Ak Tolgalı Beylerbeyi, ilerle, bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Bir şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla, yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de, hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
İşte fırladık siperlerden. Sırtına yüklenmiş kahraman Seyit 276 kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasına ateşler içinden. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizim artık. Düşman zırhlıları batıyor.
Okulumuz öğrencilerinden Deren Avukan Koca Seyit metnini seslendirecektir.
Koca Seyit, Balkan Savaşları'nda yenilince ordumuz, tarihin kara dumanıyla örtüldü yurdumuz. Toplandı bir araya küme küme düşmanlar, koca Osmanlı'yı masada paylaştılar. Köyünde, yaylasında oturan yaşlı analar, yurt elden gidiyor diye dövünüp ağlaştılar. Yeniden cihan devleti olmak ne güzel düştü. Kahraman milletimin yüreğine savaş ateşi düştü. Çanakkale'de yedi düvelle dövüşürken ordu, Koca Seyit otağını Mecidiyede kurdu. Koşup geldi ana yavrusu kınalı kuzular, şanla şerefle yazıldı, alınlarına yazılar.
Askerlik senin şanındır. Ey Türk oğlu Türk! Sendeki iman, sendeki yürek ezelden büyük. Düşman gemileri sıra sıra girerken boğaza, çarptı birkaçı Nusrat'ın döşediği mayına. Boş durmuyor düşman, atıyor gülle üstüne gülle. Uğurlanıyor Mehmetler. Tekbirle, kandan gülle. Kaldı ayakta koca Seyit'le Niğdeli arkadaşı. İlerliyor bataçıka düşmanın tayfası. Gitmez bu savaş böyle körü körüne. Can alıcı darbeyi vurmalı o böğrüne. Parçalandı topun vinci. Yatıyor yerde bir mermi. Takıldı kaldı mermide Seyit'in gözleri. Az değildi. 276 kiloydu bu. Şöyle bir tarttı, birleşti bütün gücüyle ruhu. Ya Allah ya Bismillah Seyit'in dilinde. Mermi yumuşadı, pamuk oldu Seyit'in elinde. Sonra anka kuşu oldu, uçtu göğü yara yara. Olanca gücüyle çarptı çelikten duvara. İngiliz zırhlısı batıyor, almış kalbinden yara. Düşman artık ne deniz yol olur ne kara. Batarya komutanı öptü onu alnından. Onbaşılık verdi karınca kararıncadan. Gazi Kemal Paşa duydu Seyit'in ününü. İşte böyle olur dedi Türk'ün savaşla düğünü. Selam sana Samsun, selam sana Ankara. Selam Dumlupınar'a, selam Havran'a. Selam Çam kokulu yayla topraklarına. Selam sana koca Seyit, selam Mehmet'im. Kadir kıymet biliriz elbet biz de. Koca koca Seyitler yatar şanlı tarihimizde. Az şehitlik koca Seyit için en güzel düştü. Balkan'da, Çanakkale'de, Dumlupınar'da Gazi Seyit Türkiye'min gönlüne düştü.
Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum dediği gündür.
6E sınıfından Nisa Maşalı Bayrak adlı şiiri okuyacaktır.
Bayrak, ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün Gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Onlar hep birlikte gelmişlerdi. Güveniyorlardı toplarına, tüfeklerine. Ama hesaplamadıkları bir nokta vardı ki o da Türk milletinin yüksek karakteri ve imanı.
Şimdi de 6D sınıfı öğrencilerini Bu Vatan Kimin oratoryosu için sahneye davet ediyorum.
Bir millet dirilmişti. Tek parolu vatandı, masmavi olan deniz al kanlara boyandı. Etten karaya örüldü. Hepsi taze civandı. Her yerde ceset vardı. Sanki döndü mahşere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Bu vatan kimin? Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Topraklar dile gelse, al konuşsa şu taşlar, nidalarda tekbirler, gökte ağladı kuşlar. Kol bacaklar kopmuştu, yerde vücutsuz başlar, şehadete ermişti, kan dolmuştu miğfere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Bu vatan kimin? Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
İman gücü göğsünde, koca şehit onbaşı. Sürdü ağır gülleyi, düşmanın bitti işi. Muzaffer ordumuzun onurla dikti başı. İnanmış cengaverler, indi yattı sipere. Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Bu vatan kimin? Ardına bakmadan yollara düşen, Şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Nusrat mayın gemisi, mayın döşedi vurdu, yedi düvel saldırdı, lakin pes etti durdu. İngilizler şaşkındı, şahlandı bizim ordu, çünkü büyük bir görev verilmişti nefere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Bu vatan kimin? Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Onlar kazanacak mı? İstiklal Marşı töreni olacak.
Başarıyı tatmıştı.
Yani çalmak üzere ya da çalmış olabilir.
Angarlar çaresizdi. Fransızlar bitmişti.
Yani nasıl yapacağız?
Mehmetçiğimin ünü ulaştı bin bir yere.
En azından ne yapacaksak.
Çanakkale geçilmez. Koştuk büyük zafere.
Bu vatan kimin?
O zaman gidecek mi buralar?
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Şu arkadaki iki tane 8. sınıf şey diyor. Bizim bir program şeyimiz var diyor, kursumuz var diyor. Ha. Yani yukarıda herkes gidiyor mu şu an? Ya bunlar kalsın, diğerleri gitsin mi? Olmayan.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi de yarışma için okulumuzu temsilen şiir yazan 5D sınıfı öğrencisi Nehir Tavşancı'yı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Benim dersim var, gidemeyeceğim de acaba ne kadar sürer?
Bugün 18 Mart, bir hilal uğruna. Düşman doluydu vatanımın sağı solu. Duramazdı önünde ne denizi ne dağı. Tarih kokar vatanımın her toprağı. Çalıştı bizi özgürlüğe götürmek için.
Bunlar toparlanıyor hoca.
Bugün herkesin özgürlüğe kavuştuğu an. Asker yolu bekler eli kınalı Zeynep'im.
Toparlanıyorlar.
Söyleyemedi hiçbiri de bir gün dönerim. Doğu ile Batı'nın durmaksızın mücadelesi bu. Türk milletinin diriliş hikayesi bu. Bayrak ve dil uğruna şehit oluşu bu. Şairlerin destanına konu oluşu bu. Unutmadı bu şahitler savaşı zaferi. Omuz omuzaydı Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i. Kim yıkabilir ki şaha kalkmış bu milleti? 15 yaşında can verir kahraman Türk askeri.
Arkadaşımızın okulumuzda düzenlenen şiir yarışmasında birinci olmasını kutluyor, hediyesini vermek üzere okul müdürümüz Sayın Metin Özkan'ı buraya davet ediyorum.
Türk yaşamaz asla vatansız. Dizilmiş yatıyor hepsi kefensiz. Tarihe geçtiniz her biriniz. Dualarla sizi anmaya geldim. Okulumuz, müzik öğretmenimiz hazırlamış olduğu konumuzu dinliyoruz.